Selamünaleyküm. 28.09.2024 Honda CBF zincir korumalığının temizliğini yapacağız arkadaşlar. Zinciri yağlaya yağlaya ve tozlardan dolayı şu anda kalıntı oluşmuş. Onu temizleyeceğiz. Evet. Şu an ben tornavidayla temizleyeceğim. Bu şekilde. Yani bayağı bir kalıplaşmış. Devam ki zinciri yağladıktan sonra bunları kontrolünü yapalım arkadaşlar. Bayağı yağ kaplamış çünkü. Şu anda tornavidayla yapıyorum. Başka malzeme yok doğru dürüst. Daha sonra bulaşık süngeriyle temizleyeceğiz. Şu şekilde yapacağız. Yani bayağı bir yağlanmış. Görüyorsunuz yani kalıplaşmayı. Şöyle göstereyim. Honda CBF 150'lik zincir korumalığının temizliğini yapıyorum arkadaşlar. Elimde malzeme olduğu sürece yapmaya çalışacağım. Birazdan size temizliğini göstereceğim. Ve selam, Allah'a emanet.